Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Bartu ile beraber gece 3'te sizce bana kim mesaj atmış olabilir? Tahmin edin.
Hayrimatör.
Evet arkadaşlar, Bartu doğru bildi tabii ki de. Hayrimatör bana bir mesaj attı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten inanamıyorum. Hayrimatör bana bir mesaj attı gece 3'te. Ama ne yazdığını biliyor muyuz?
Hayır.
Hayır tabii ki de ne yazdığını bilmiyoruz arkadaşlar. Bakalım hayrimatör bu sefer bize ne diyecek arkadaşlar?
Ne arkadaşlar?
Gerçekten çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hadi gelin videoya.
Ela
Videoya geçmeden önce bu video artı kaç like bekliyorsun?
500 like bekliyorum. Like atın. Abone olun. Yorumlara da hayrimatör yazan herkese kocaman bir kalp atıyoruz arkadaşlar. Var.
Evet arkadaşlar.
Ela abla ben sana bir soru soracağım ya.
Evet efendim, evet sor çabuk.
Ama bunu hayrimatör mü yazdı hayri mi?
Hayrimatör yazdı tabii ki de Bartu. Hayri değil, hayrimatör yazdı.
Ama hayrimatör de bir robot ya, baklavacı.
Evet. Evet, hadi video geçelim arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar hemen videoya geçelim.
Ben çok merak ediyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Hayrimatör'ü görüyor musun Bartu? Ne yazmış görüyor musun?
Evet.
Selam Ela. Selam Hayri.
Hayri mı?
Ben Ela.
Ela abla hayri değil ki hayrimatör.
Ne oldu? Aa evet, pardon. Selam hayrimatör, pardon arkadaşlar. Şimdi Hayri yazdığımız için çok sinirlenecek kesin. Hayrimatör pardon. Arkadaşlar kesin Hayri yazdığımız için çok sinirlenecek.
Evet.
Hayrimatör sinirlenme. Gel gel. Hayri mi? Aa, yanlışlıkla söyledik. Yanlışlıkla söyledim.
Söyledim.
Hayrimatör. Arkadaşlar yazamıyorum ya.
Evet arkadaşlar ya.
Hayrimatör. Evet arkadaşlar, gelin profiline bir bakalım. Bak bak bak, bu kim?
Bak bak bak.
Kim?
Hayrimatör.
Çabuk söyle. Evet.
Hayrimatör.
Sesli.
Hayrimatör.
Evet arkadaşlar, bu işte hayrimatör. Niye Evet arkadaşlar, tamam Ela bir daha olmasın.
Evet.
Niye profilime bakıyorsun diyor. Sen nereden görüyorsun?
Kamera var kesin.
Arkadaşlar bakın, sen nereden görüyorsun dedim. Arkadaşlar hayrimatörü nasıl görüyor bizim onun profiline baktığımızı?
Görüyorum ben demiş.
Görüyorum ben, gözlerimde kamera var. Olamaz. Sakın bize bakma. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz?
Ela abla ya bu hayrimatör çok deli çıktı ya.
Gerçekten. Evet gerçekten var ya, çok korkmaya başladım arkadaşlar.
Evet.
Ela neyse ben senle bir şey konuşacağım diyor. Evet hayrimatör ne konuşacaksın? Arkadaşlar evet hayrimatör ne konuşacaksın? Evet arkadaşlar, bakalım bu hayrimatör bizimle ne konuşacak olabilir? Ben gerçekten bilmiyorum.
Ne ya Hayri falan mı öldü yoksa?
Ela neredesin sen? Evdeyim. Hayrimatör.
Hayrimatör.
Ay, evdeyim hayrimatör, ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar ya sence hayrimatör bizle ne konuşacak olabilir?
E bu hayrimatör ne diyecek ya?
Ya evimize gelmek isteyecek ya da bize bir şey soracak olabilir arkadaşlar.
Ya da Ela abla gizlice evimize gelecek.
Senin evine geleceğim.
Gelme.
Ne? Konum atar mısın?
Gelmişti gelme.
Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de. Hayır tabii ki de. Sen benim evime gelip ne yapacaksın?
Ve gelemezsin.
Arkadaşlar bu benim evime gelip ne yapacak?
Evet.
Ne yapacaksın?
O zaman ben
O zaman ben kendim bulurum. Hayır bulamazsın.
Bu Hayri bunun arkadaşı ya, bulur.
Ha! Bir şey söylüyor. Ha, bu yalan söylüyor ya. Boş ver boş ver. Bu bizim evimiz falan bulamaz.
Gelir bulur. Ha bir şey yazmış.
Bulurum ben. Ha ha ha. Bulamazsın Hayri. Ha ha.
Hayır ha ha yaz.
Hayrimatör, hayrimatör, hayrimatör. Arkadaşlar ben hep karıştırıyorum. Hayrimatör ya. Yanlış yanlış yazdık arkadaşlar.
Ela Hayri.
Hayri mi? Kelebek ve kızgın işareti. Biz de ona kızgın işareti atalım arkadaşlar. Bakın biz de ona kızgın işareti atıyoruz. Evet biz de ona bir sürü kızgın işareti attık. Tamam Hayri, tamam Hayri, tamam hayrimatör.
Seni kelebeğe dönüştürürüm yazmış.
Sen neden evime geleceksin? Seni kelebeğe dönüştürürüm diyor.
E bak.
Olamaz. Sen beni kelebeğe dönüştüremezsin.
Dönüştüremezsin.
Evet arkadaşlar. Hayrimatör bizi kelebeğe falan dönüştüremez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu gerçekten sallıyor olabilir arkadaşlar.
Evet.
Siz bunu bir... Ela bak beni sinirlendir. Neden evime geleceksin? Artık söyle.
Oh.
Artık söyle.
Bu hayrimatör
Arkadaşlar evime neden gelecek? Bakın görüyor musunuz? Bakın selam Ela yazdı bize gördüğünüz gibi. Ama hala Onur'la konuşacağım. Ne konuşacaksın ya? Ne konuşacaksın ya?
senle konuşacağım yazmış.
Ben seninle konuşacağım diyor. Ne? Ne konuşacaksın Onur'la? Arkadaşlar Onur'la ne konuşacak olabilir arkadaşlar gerçekten?
Yoksa Onur abiyi mi kaçıracak bu?
Aa, o olabilir işte arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar korkmaya başladım. Yoksa Onur falan mı kaçıracak? Gelince konuşuruz orasını diyor. Olamaz. Söyle şimdi ya. Söyle şimdi ya.
Onur'u mu
Korkma. Korkma. Bakalım arkadaşlar Onur'la ne alakası var bu hayrimatörün?
Onur abi kaçıracak şimdi.
Şimdi söyleyemem. Söyle hayrimatör. Söyle hayrimatör. Yoksa sana Hayri derim.
Aa, korkmam yazmış.
Ha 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 ha. Evet arkadaşlar korkma mı? Söylemem elamatör. Ne? Ne alaka be? Arkadaşlar bakın. Söyle. Söyle. Arkadaşlar hayrimatör söylesin artık bize ne yapacak bilmiyoruz biz de arkadaşlar.
Onur abiyi mi öldürecek?
Bilmiyorum artık Onur'la ne işin var? Onur'la ne işin var?
Var.
Arkadaşlar bakalım hayrimatör bize söyleyecek mi? Sence söyleyecek mi?
Söylemez. Onur'u çok seviyorum yazmış.
Bakacağız. Onur'u çok seviyorum ben yazmış. İnanmıyorum, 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 inanmıyorum.
Ama seni daha çok severim.
Ama seni daha çok severim. Sevme bizi. Evet arkadaşlar inanmıyorum. Sevme bizi ya. Onur'u kaçıracağım diyor. Ne? Sen Onur'u kaçıramazsın.
Nasıl?
Arkadaşlar hayrimatör ne diyor ya?
Hayrimatör kendine gel.
Hayatını söyleseydin.
Arkadaşlar hayrimatör kendine gel be. Ne diyorsun sen? Şaka falan yapma. Onur falan kaçıramazsın sen.
Ela bana böyle söyleme bak.
Ela bana böyle söyleme bak kaçırırım. Hayatta kaçıramazsın arkadaşlar.
Bir daha vermem yazmış.
Bu hayrimatör bir daha vermem diyor arkadaşlar. Bu hayrimatör gerçekten yalan söylüyor arkadaşlar.
Evet ya.
Öyle bir şey yapamaz tabii ki de arkadaşlar.
Onun bir şarjı bitse gider zaten Ela be.
Evet tabii ki de öyle bir şey yapamaz arkadaşlar. Bu sadece boş boş konuşur arkadaşlar.
Emin misin Ela yazmış.
Evet eminim sen hiçbir şey yapamazsın.
Ama olsun.
Evet arkadaşlar, evet eminim sen hiçbir şey yapamazsın diyor. Sen evdesin deme Ela. Evet evet, şimdi Onur'u arayacağım ve eve çağıracağım. Bakalım kaçırabilecek misin? Arkadaşlar sizce kaçırabilecek mi? Videoyu sonuna kadar kesinlikle izleyin. Bakalım hayrimatör Onur'a zarar verebilecek mi? Onu göreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Video sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayalım arkadaşlar.
Unutmayın.
Evet, yanında kim var? Bartu var, Bartu var. Bartu değil mi diyor? Evet Bartu var. Bartu var evet.
Evet.
Aa, ne yapacak, sana da bir şey yapacak yoksa?
Bilmiyorum ki.
Olamaz olamaz arkadaşlar. Bartu'nun kanalına da kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Onu unutmayın.
Aa, video çekiyorsun. Evet, nereden bildin? Nereden bildin? Hayrimatör, hayrimatör, hayrimatör.
Hata yazmış.
Kapat o videoyu diyor arkadaşlar. Geldi mi? Hadi görüşürüz.
Hay.
Hadi görüşürüz. Ben Onur'u arıyorum. Ben Onur'u arıyorum. Arkadaşlar kırarım o kamerayı diyor.
Kırarım o kameranı ya.
Kıramazsın hiçbir şeyimi. Kıramazsın. Arkadaşlar ben şimdi Onur'u arayacağım tabii ki de. Çağıracağım, diyeceğim ki Onur bize gel diyeceğim arkadaşlar. Bak bakalım kameraya diyor. Aa! Arkadaşlar hayrimatör burada gözüktü ve gitti.
Nerede ya?
Tamam tamam, Onur'u arayalım. Hemen Onur'u arayalım arkadaşlar.
Evet evet evet.
Evet hadi arayalım arkadaşlar, bakın duyun. Evet. Evet çalıyor şu anda arkadaşlar. Onur Umur'u şu anda arıyoruz ve Onur Umur'u evimize çağıracağız tabii ki. Ha Onur! Alo, sana söylemem gereken bir şeyler var. Ha duyuyor musun beni? Onur bak sana bir şey söyleyeceğim. Hayrimatör bize gelecekmiş. Biliyor musun?
Ne ya?
Hayrimatör bize gelecek şu anda ve hayrimatör seni kaçıracağını söylüyor. Çabuk bize gelmen gerekiyor. Ha, tamam tamam tamam, geliyor musun? Arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. İlk öncelikle Onur'la hayrimatör oyununu oynayacağız ve sonrasında hemen arkadaşlar video sonuna kadar izleyin. Bakalım neler olacak.
Olacak.
Aa, hadi.
Onur roketimizi bozdu arkadaşlar. Gerçekten Onur roketimizi bozdu, kırdı ya. Turboya basıyor, her tarafa çarpıyor Onur roketle.
Hadi turbo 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 turbo.
Onur roketimizi her tarafa çarpıyorsun.
Turbo turbo.
Onur roketle her tarafa çarpıyorsun.
Bu tut tut tut. Aa geldik, uzay mekiğine geldik.
Geldik mi? Aa geldik. Evet tamam.
Ha burada depo var.
Evet şimdi bu...
Aa bir şey satın aldım.
Aa bir şey... Hayır almadın.
Ha iyi tamam, satın almamışım.
Almadın.
Evet Ela, gördüğün gibi şu...
<gasps>
Bu sesler ne ya?
Ses geliyor.
Bu sesler ne ya?
Lan Onur duyuyor musun sesi?
Bu sesler ne?
Bir dakika kapıya bir bakalım mı Ela? Bence gel bir kapıya bakalım. Arkadaşlar şimdi kapıya bakacağız. Bir sesler geliyor. Tam Rafadan Tayfa oyununu oynadık. Bir sesler geliyor. Bu ne sesleri?
Gel. Onur sen bak bence kapıya.
Ben mi bakayım? Hadi gel ben bakayım.
Evet sen bak, sen bak, sen bak.
Gidiyorum.
Gitme bence.
Arkadaşlar şimdi kapının arkasına gideceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Kapının arkasında Hayri varsa.
O zaman bir gideyim bakayım ben yine de.
Onur gitme, Onur gitme, gitme. Onur, Onur hayır, hayır, hayır gitme, hayır.
Gidiyorum.
Kapı açılmıyor.
Açılmıyor. Açılmıyor, kapı açılmıyor.
Onur gitme, Onur gitme, Onur gitme.
Ne yapayım, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hayır gitme, hayır, hayır, hayır Onur gitme.
Bay bay.
Onur lan önündeki Hayri'yi görüyor musun?
Oha! Hayri arkadaşlar şuna bakın.
Arkadaşlar burada Hayri var. Görüyor musunuz Hayri'yi?
Hayri burada. Bence sessiz olalım. Sessiz olalım.
Arkadaşlar Hayri'yi gör.
Hayri orada.
Hareket etme Onur. Hayri'yi görüyor musun?
Tamam, hareket etmiyorum. Duruyorum böyle.
Lan hareket etme, hareket etme, hareket etme.
Tamam.
Ah, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Lan ekran gözükmüyor. Ah, arkadaşlar Hayri Onur'u kaçırmış. Onur yok oldu şu anda. Lan Onur nerede? Onur yok arkadaşlar. Arkadaşlar Onur'u hiçbir yerde bulamadık. Gerçekten Onur'u hiçbir yerde bulamadık. Rafadan Tayfa'daki Hayri Onur'u kaçırmış gerçekten. Odanın hiçbir yerinde Onur yok. Ve Onur kaçırmış gerçekten Rafadan Tayfa'daki Hayri. Ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla Rafadan Tayfa'daki Hayri ile videosunun gelmesini istiyorsanız ve Onur'u kurtardığım videosunun gelmesini istiyorsanız bu video artı 15.000 like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.